İcmimarciftci YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Oyun sever ve doğa aşığı arkadaşlarım. Evet. İngilizce dersimizin ikinci kısmındayız. Çabuk çabuk geçelim, bir yandan işimizi de yapalım. Çabucak çabucak öğrenelim, değil mi? Evet arkadaşlar, ilk dersimizde ne öğrendik? Hello, hi, ondan sonra da hey vardı. Hey. Ne dedik? Yani merhaba, selam, işte hey gibi şeyler söyledik. Ondan sonra ne söyledik? How are you dedik. Nasılsın? Sonra birisi bize sorduğunda bunu ne dedik? I am good, I'm good, good, uh, good, thank you. İşte bir de standart çocukların okulda öğrendiği şeyi öğrendik. O neydi? Fine, thanks, and you. Çocuklar bunu öğreniyorlar böyle standart, nettir bu. Değişmez. Yıllar yıllar İngilizce öğretilir ama bu hep bu şekilde öğretilir. Neyse, bunları bir öğrendik. Şimdi bir de şunu öğrenelim. Sabahleyin birisini gördüğümüz zaman e, biz Türkiye'de Türkler olarak ne diyoruz? Hayırlı sabahlar da deniyor, günaydın da deniyor, iyi sabahlar da deniyor. Yani kısacası good morning. İyi sabahlar anlamında. Tam kelime kelime çevirirsek ama günaydının karşılığı bu. Good morning. Ondan sonra mesela birisini öğlen gördük. İşte good days. Bundan emin değilim aslında ya. Çünkü have a great day diyoruz yani hani e, şey olarak. Hani harika bir gün geçir. İyi bir günün olsun. İyi gün dileklerimle gibi bir şey oluyor. Sonra akşamlar. İyi akşamlar. İşte good evening. Ondan sonra da iyi geceler. Good night. Mesela bazı anneler çocuklarını filmlerde görürsünüz eğer altyazılı izliyorsanız. Orada der ki işte night night mesela. Night. Böyle şeyler de tabii konuşma dilinde söyleniyor. Fakat biz yine çocuklarımıza yardımcı olabilmek veya öğrenci arkadaşlarımızın öğrenebilmesi için Türkiye'de öğretilenleri tam tamına anlamaya çalışıyoruz ki sınavlarda şeylerde çıktığında tam yapabilelim. Yani bayağı baştan sıfırdan, her şeyi çok sıfırdan yapıyoruz. Evet, ne dedik? Günaydın, işte iyi öğlenler, ondan sonra iyi akşamlar, iyi geceler dedik. Selamlaşmamız bu şekilde. Daha başka mesela howdy var, ne haber? What's up mesela, onları da konuşmuştuk. Ama yine aynı şeye dönüyoruz. Konuşma dili değil, okulda öğretilenlerle amacımız çocuklara yardımcı olmak ve kendimiz de bir şeyler yine öğrenmiş olmak. Evet, ondan sonra selamlaşmadan sonra aslında kendini tanıtma var. Yani ne yapıyoruz? Birisiyle selamlaşıyoruz.
Bir de kendimizi tanıtıyoruz, değil mi? Denk geldiğimiz zaman, eğer sıfırdan bir karşılaşma varsa. Sıfırdan karşılaşma yoksa zaten dükkana girdin, esnafı gördün. Ondan sonra işte good morning dedin. Ondan sonra işte hello dedin bir şey. Sonra da şundan şundan almak istiyorum. Şu kaç paradır, bu nedir gibi şeyler söylenebilir. Evet, bugünkü videomuz bayağı kısa oldu aslında. Çünkü hepsini bir arada yapmış olsaydım tam olurdu. Yani bu selamlaşmanın ikinci kısmı gibi oldu. Sonra e, şeyde kendini tanıtma videosunda hepsini böyle adam akıllı da toparlarız, üzerinden geçeriz. Şimdilik bu kadar. Ben baklalarımı temizlemeye geri dönüyorum. Sizlere de iyi çalışmalar diliyorum.